Rüyada televizyon izlemek rüyayı gören kişinin hayatında kendisi için belirlediği çok büyük hedefler ve amaçlar var demektir. Rüya sahibi hedeflerini her daim çok yükseklerde tutan bir kişidir. Yani azla yetinmeyi bilmeyen, her daim daha iyisini, daha güzelini ve daha fazlasını isteyen bir kimse anlamına gelir. Rüya sahibi genel olarak lükse düşkün, gözü yükseklerde bir kişidir. Rüyada televizyon görmek. Rüyada televizyon görmek kişinin daha fazla dünya nimetlerine düştüğünü anlatır. Gerçek dünyadan kendini tamamen soyutlayan rüya sahibi, kendi dünyasındaki pembe hayaller ile yaşamaya devam eder. Kişi realist bir bakış açısına sahip olmadığı için kendisini sanal dünyaya kaptırmış ve kendisini yıpratmış anlamına gelir. Rüyada televizyon kumandası görmek. Rüyada televizyon kumandası görmek rüyayı gören kişinin anormal ve kimsenin asla girmeyeceği işleri gireceğine delalet eder. Kişi absürt davranışları nedeniyle etrafında eleştirilecek ve dikkatleri üzerine çekecek demektir. Rüyada televizyon sehpası görmek. Rüyada televizyon sehpası görmek kişinin düzenli, disiplinli bir hayat yaşamak istediğini eve böyle yaşayacağını delalet eder. Aynı zamanda rüya sahibinin hem aile hayatında hem de iş hayatında her şey tam istediği gibi ilerleyecek ve hayalleri teker teker bu süre zarfında gerçekleşecek anlamına gelir. Rüyada televizyonun çalınması. Rüyada televizyonun çalınması rüyayı gören kişinin gerçek hayatında yaşayacağı büyük bir hayal kırıklığı veya musibet diye yorumlanmaktadır. Genel anlamda kişinin hayattan çok büyük beklentiler içine girdiği fakat bu umutların ve beklentilerin bir sebep yüzünden gerçekleşmemesiyle sonuçlanan yıkılma olarak değerlendirilir.